Samsunspor Adanaspor mücadelesi başlıyor sayın seyirciler. Dileriz güzel bir karşılaşma olur. Önce güzel futbol diyoruz ve daha sonra da güzel goller bekliyoruz. Şimdi sağ kanattan Adanaspor takımının geliştirdiği bir atak, ceza alanına doğru Joao Luis Ramirez çıkardı. Çıkardı derken çıkaramadı desek belki daha doğru olacak. Dönemedi, vuruşunu yapamadı. Fatih. Thiago. Thiago ceza alanına hareketleniyor. Thiago çapraz pozisyon ve gol. Thiago'nun attığı golle Adanaspor'un 1-0 üstünlüğü var karşılaşmanın 11. dakikası. Karşılaşmada 13. dakikaya girdik şu anda. Tolga Özkalfa da pozisyona yakın. Orta penaltı noktası üzerinde Taha'nın vuruşunda top out'a gidiyor. Taha Yalçıner. Taha Yalçıner vuruşunu yaptı şu anda görüntüde. Birçok takımda görev aldıktan sonra yaklaşık 3 sezondur Adanaspor'un başarısı için ter döküyor tecrübeli futbolcu. Bu arada duvar pasında başarı var. Şimdi Halil İbrahim çıkardı. Vuruş ve top ağlara gidiyor Mbilla. Vuruş top ağlara gidiyor. İşte o duvar pası ve ardından top tekrar Mbilla'da. Ve ilk yarı tamamlanıyor. Serdar. Burak yerde, faul sarı. Ve bakıyorum ikinci sarı kartı olabilir mi? Emre'nin, evet, kırmızı kart. İkinci sarı kart ve kırmızı kartla oyun dışında kalıyor Emre Uğur. Serdar bıraktı Burak. Burak'tan bir daha Serdar. Serdar cezalar içinde. Mbilla kafa vuruşunu yapıyor, out. Hayır, Umar. Recep Niyaz. Recep Niyaz ortasını yapıyor. Boşta kaldı top. Vuruş. Fatih Kılıçkaya'dan out. Umar ceza alanına doğru kafa vuruşu ve çok yakın mesafeden Fatih Kılıçkaya. Artık karşılaşmada son 2 dakika, 2,5 dakika içindeyiz duraklamalar hariç. Ve ceza alanı içinde bir büyük tehlike. Taha, ardından müthiş bir karambol. Ve top kaleci Atilla Koca'da kalıyor. İtirazları var Samsunsporlu futbolcuların. Top bir o kalede, bir bu kalede. Özellikle tabii son dakikalarda Samsunspor'un çok daha fazla hata var. Özellikle 51. dakikadan sonra ama Adanaspor da maçı bırakmadı. Şimdi köşe vuruşu ve Adilovic'in vuruşunda top out'a gidiyor. Adilovic görüntüde. Çünkü onun duran toplarda ne kadar başarılı olduğunu biliyor. Fatih geldi, ortasını yaptı ve top bakıyorum out'a gidiyor ve o anda da maçı bitiriyor karşılaşmanın hakemi Tolga Özkalfa.